Evet arkadaşlar, bugün Özlemce Yemek'te sizlere İzmir köfte hazırlıyoruz. Daha önceden ekmek içimiz iki dilim rondodan çektiğimiz. Baharat olarak kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, birazcık köri. Köri keskin bir baharat olduğu için onu bir tık az koyuyoruz. Domates, sarı biber, kırmızı biber, yeşil biber, bir adet yumurta, yarım kilo kıyma, kuru soğan ve bir diş sarımsak. beş altı adet de patatesimiz var. Evet, şimdi yapılışına geçiyorum. Kıymamızı yoğurma kabına alıyoruz. Baharatlarımızı ekliyoruz. Ekmek içimiz. Bir adet yumurta kırıyoruz. Soğanımızı rendeliyoruz. Sarımsağımızı da rendemizin ince tarafıyla rendeliyoruz. Soğan ve sarımsağımızı rendeledik. Daha sonra karıştırma kabına alıyoruz. Ve köftemizi yoğurmaya başlıyoruz. Evet, köftemizi yoğurduk. Elimizi azıcık suyla ıslıyoruz. Köftelerimizden ceviz büyüklüğünde alıp uzun uzun şekiller veriyoruz. Çünkü patateslerimizi de böyle doğrayacağımız için bu şekilde köftelerimizi hazırlıyoruz. Arkadaşlar, yapımı kolay, pratik olan köftelerimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, köftelerimiz hazır. Bunları kızartmaya alacağız. Şimdi patatesimize geçiyoruz. Patateslerimizi de soyduk, yıkadık ve elma dilim şekilde doğruyoruz. Evet arkadaşlar, beş altı adet patatesimizi soyduk. Elma dilim şeklinde doğradık. Şu an kızartmaya alıyoruz. Tavamızı ocağımıza alıyoruz. Altını açıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı tavamıza koyuyoruz. Köftelerimizi ve patateslerimizi hafif bir şekilde kızartacağız. Patateslerimizi ısıttığımız tavamıza alıyoruz.
Çok kızarmayacak. Evet, köftelerimiz de o şekilde hafif bir şekilde kızartmaya başlıyoruz. Köftelerimiz kızardı hafif bir şekilde. Kasemize alıyoruz kızaran köftelerimizi. Evet, İzmir köftemizin biberlerini doğruyoruz. Bu şekilde biraz daha uzun. Yeşil biber, sarı biberlerimiz, kırmızı biberlerimiz, yeşil biberlerimizi doğruyoruz. Bir adet de domates. Fırınımızı yüz seksen dereceye getirip alt üst ayarda ısıtmaya bırakıyoruz. Yemeğimizi tepsimize diziyoruz bu şekilde. Bir patates, bir köfte olacak şekilde tepsimizi diziyoruz. Önceden doğradığımız biberlerimizi yeşil, sarı, kırmızı, yeşil, sarı, kırmızı olacak şekilde tepsimize diziyoruz. Domateslerimizi de şu şekil aralarına serpiştiriyoruz. Yemeğimizin daha lezzetli olması için dört beş diş sarımsak bırakıyoruz. Yemeğimiz için sosunu hazırlıyoruz. bir iki yemek kaşık sıvı yağ. Çünkü kızarttığımız için köftelerimizi ve patatesimizi gerek kalmıyor. Fazla yağ gerek yok. Böyle yaparsak daha lezzetli oluyor yemeğimiz. Birazcık salçamızı kavuruyoruz. Bir su bardağı da domates sosumuz var. Onu ilave ediyoruz. Sosumuz için bir çay kaşığı kekik kullanıyoruz. Büyük bir su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Kaynayan sosumuzu yemeğimizin üzerine her yere eşit şekilde ilave ediyoruz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecedeki fırınımıza yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Yarım saat pişecek. Yemeğimiz pişti. Yarım saat oldu. Çok güzel gözüküyor. Yemeğimizi servis yapmak için tabağımıza alıyoruz. Yemeğimiz servise hazır. Herkese afiyet olsun.